Ağırlamış olalım, misafir etmiş olalım bir iki saat. Yani şey. Yoğun bakımdaki arkadaşları arkadaşları da çağıralım.
Afyonkarahisar Belediyesi'nden geliyoruz. Başkanımız Mehmet Seybek'in e, sizlere bir ikramı vardı. E, bu zor günlerde inşallah sizlerle birlikte atlatacağız. Her şey için e, teşekkür ediyor Mehmet Başkanımız. E, bunları da afiyetle yemenizi temenni ediyoruz.
Tamam. Teşekkür ederiz biz de.
Şöyle küçük bir ikramımız.
Teşekkürler.
Abla aynı şekilde orada da olacak. Öbür arkadaşımız e, bir tane daha
Arkadaşlar, Afyonkarahisar Belediyesi'nden geliyoruz. Mehmet Zeybek Başkanımızın hepinize ayrı ayrı selamını getirdik. Bu zorlu e, günleri inşallah sizlerle beraber atlatacağımızı ve her şey için e, hepinize ayrı ayrı teşekkür ettiğini iletmemizi istedi. E, sizleri düşünerek, sizlerin yanınızda olmamızı isteyerek böyle küçük e, tadımlık ikram etmek istedik. Afiyet olsun. Şöyle vereyim. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Evde kal, sağlıklı kal, Afyonkarahisar.